Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Burcu Kardaş ve Doktor Öğretim Üyesi Gökçe Yağmur Efendi, Radyo K.İ'de Güne Bakış programına konuk oldu. Doçent Doktor Burcu Kardaş, otizm hakkında genel bilgiler verdi.
Otizm nörogelişimsel bir hastalıktır. Daha çok erken çocukluk döneminde tanı koyduğumuz bir bozukluk.
Doçent Doktor Burcu Kardaş, otizme neden olan faktörlerden bahsetti.
Otizme neden olan birçok faktör araştırılmış günümüze kadar. Bunlardan en önemlisi aslında bazı genetik ve metabolik hastalıklar, yani ailemizden getirdiğimiz bazı genler, yani kalıtsal yolla getirdiğimiz bozukluklar.
Doçent Doktor Kardaş, otizmin tedavisi hakkında bilgiler verdi.
Otizmin şimdiye kadar hani kanıtlanmış tedavisi, en önemli tedavisi diyeyim, bireysel destek eğitimi, kişiye özel uygulanan hangi alanda sıkıntı yaşıyorsa onunla ilgili bir eğitsel destek veriliyor. Tanı koyar koymaz da bu eğitsel desteğe başlanıyor. Bu kişilerin genellikle konuşma becerilerinde yetersizlik oluyor. Bu nedenle konuşma becerilerine yönelik terapiler, eğitimler alınıyor. Ama otizme yönelik direkt hani otizm hastalığına yönelik henüz rutinde kullandığımız bir ilacımız maalesef yok.
Bebek ruh sağlığı alanının Türkiye'de yeni gelişim gösterdiğini aktaran Doktor Öğretim Üyesi Yağmur Efendi, 0-6 yaş arasındaki çocuklarda da psikiyatrik hastalık görülebildiğini aktardı.
Bebek ruh sağlığı alanı aslında Türkiye'de yeni yeni gelişmekte olan bir alan denilebilir. Tabii ki bir geçmişi var ama aslında tüm dünyada bebeklerin ve küçük çocukların ruhsal hastalıklara karşı dirençli olduğu ya da işte onların ruhsal açıdan hastalanamayacağı fikri geçmişte daha çok kabul görüyordu. Fakat bugün biliyoruz ki aslında okul öncesi dönem 0-6 yaş grubunun yaklaşık %10'unda bir psikiyatrik hastalık görülebiliyor, tanı konulabiliyor.
Doktor Öğretim Üyesi Yağmur Efendi, hangi durumlarda ebeveynlerin çocuk ruh sağlığı polikliniğine başvurması gerektiğini söyledi.
Özellikle farklı çalışmalarda bize gösteriyor ki eğer çocuğunuzun gelişimiyle ilgili sizde kaygı uyandıran ya da işte böyle fark ettiğiniz herhangi bir sıkıntı ya da gözlemlediğiniz bir farklılık varsa aslında destek alabilirsiniz. Yani çocuğun bir çocuk psikiyatristi muayenesi olması için ya da bizim polikliniğimize başvurması için bilinen herhangi bir tanısı olması gerekmiyor. Ebeveynler eğer davranışsal olarak yaşıtlarından farklı olduğunu düşündükleri herhangi bir nokta varsa bununla ilgili danışmanlık alabilirler. Bunun dışında tabii ki işte özellikle konuşma gecikmesi ya da Burcu Hoca'nın da detaylı bahsettiği gibi ilişki ve iletişim kalitesinde problemler varsa bunların ek değerlendirmesinin yapılması çok önem taşıyor. Bazen şöyle bir algı olabiliyor.
Birçok toplumda var aslında. İşte çocuktur geçer, büyüdükçe geçer ya da büyüdükçe konuşur ya da hep böyle zamanla bir şeylerin düzelebileceğine ilişkin. Evet, bazı durumlarda düzelebiliyor bu ama bu şey demek değil yani eğer herhangi bir müdahale yapılmazsa her şeyin yolunda gideceği anlamı taşımıyor. Onun için mutlaka bir değerlendirme gerekiyor. Onun dışında beslenmeyle ilgili, uykuyla ilgili ya da akran ilişkileriyle alakalı herhangi bir sorun yaşanıyorsa da gene polikliniğimizden destek alabilirler.